Daha kaç saat sürecek ameliyat Toprak? Niye kimse bir şey söylemiyor?
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yakınız ameliyatta galiba.
Yakınlarımız, öğrencilerimiz.
Hadi ya. Trafik kazası mı?
Silahlı saldırı.
Ya bir insan nasıl çocukların üstüne silah sıkar? Nasıl bir insan bu? Nasıl bir insan Toprak? Nasıl bir insan bu?
Şş, tamam, tamam Feride.
Nasıl bir insan bu Toprak?
Feride, tamam. Tamam.
Allah'ım bir şey olmayacak değil mi Toprak?
Tamam geçecek.
Bir şey olmayacak değil mi bana Toprak? Bir şey olmayacaktı.
İnanılır gibi değil. Kurtulacaklar mı peki? Ben şey, valideye getirdim de önemli bir şey yok. Kalp tansiyon.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sabaha kadar buradayım. Ara sıra uğrar, iyi bir haber var mı diye sorarım. Ben de çok üzüldüm çocukların bu hallerine. Neyse ben bir valideye bakayım. Tekrar geçmiş olsun.
Toprak.
Tamam bir tanem.
Hemşire hanım, kızlarım nasıl?
Henüz hiçbir ameliyattan çıkmadı. Yalnız acil kan ihtiyacımız var. Tanıdığınız kim varsa haber verin gelsinler.
Feride ile biz veririz.
Kan alma odası koridorun sonunda.
Feride.
Toprak, Cemre Serkan'ın kardeşine kan vermişti. Onu da arar mısın ne olur?
Tamam ben Serkan'ı arıyorum.
Bizimki tutmazsa.
Ay nasıl bir kadın, insanın aklı almıyor. Hala iftira, hala kocam kocam diyor. Ay bu nasıl bir anne anlamadım gitti.
Aa, Toprak Hoca arıyor. Efendim hocam. Ne? Hocam ne diyorsunuz ya siz?
Ne olmuş oğlum?
Anne Eylül vurulmuş. Eylül, Songül hepsi hepsi vurulmuş anne.
Ne diyor? Ver bakayım şunu bana. Alo, ben annesiyim. Nasıl durumları? Anlıyorum. Hangi hastanedesiniz? E, tamam tamam biz hemen geliyoruz. Defne mi? Defne niye geliyor ki?
Cemre beni mi sayıklıyormuş?
Tabii tamam tamam haklısınız tamam hemen geliyoruz hemen. Cemre'nin kana ihtiyacı varmış. Senin kanın da uyumlu ya o yüzden seni çağırıyorlar.
Anne Eylül'e bir şey olmayacak değil mi? Ha?
Ağlama oğlum ağlama oğlum tamam yaşayacak yani herhalde.
Hadi gidelim. Hadi anneciğim.
Ya kanımı mı alacaklar? Ben iğneden korkarım.
Ya Cemre senin için yaptı ya. Bir kere bencillik yapma. Hadi gidiyoruz.
Hadi kızım hadi yürü yürü.
Allah'ım ben ne yapacağım? Nasıl ayakta duracağım? Kadın başıma iki çocuğa nasıl bakacağım?
Anne Toprak Hoca hepiniz gelin dedi. Güney'i aramam lazım, Cenk'i de.
Tamam oğlum arabada ararsın hadi.
Hadi.
Anne bak, Mesude teyze. Acaba onu da çağırsak mı?
Boş ver kızım. O annelikten çoktan istifa etti. Hadi bin arabaya bin sen.
Kemal'imi hapse tıktınız. Gezin eğlenin tabii.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.